Bugün Kıbrıs Barış Harekatı'nda bulunan çok değerli gazilerimize Milli Mücadele Madalyası verilmesi münasebetiyle bulunduğumuz bu törenin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu milletin tarihinde çok önemli başarıları var ve istiklalimizin ve istikbalimizin muhafazası ve devamı için canlarını feda eden bütün şehitlerimizi ve o mücadelelerde bulunmuş bütün gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Yakın tarihimizin çok önemli başarılarından biri olan Kıbrıs Barış Harekatı'ndaki çok değerli büyüklerimize bugün bu madalya verilmesinin çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Burada bahsedildi. Dünyada 34 yerde şehitliğimiz var. Bizim sınırlarımız tabii ki belli ama gönül sınırlarımız neresi dediğimizde gönül sınırlarımız şehitliklerimizin bulunduğu yerleri kapsayan çok geniş bir coğrafyayı kapsadığını da ifade etmek istiyorum. Tabii ki şehitlerimizin, gazilerimizin hiçbir şekilde hakkını ödeyemeyiz. Ama bu tip madalya vesaire şeylerle onlara bir nebze de olsun borcumuzu ödemeye çalışıyoruz. Bugün burada tabii ki madalya verilecek. Buradaki Kıbrıs gazilerimizin bizden bir talebi vardı. Artık öteledik, öteledik, buna bir tarih koyalım. Bu madalyayı bu seyahatle de taçlandıralım. Şöyle diyelim başkanım, Şubat ayı sonuna kadar bu gazilerimizi Kıbrıs'a ziyarete götürüp getirelim. Söz. İnşallah bu sözümüzü de yerine getirmiş olalım diyorum. Tekrar hepinizi saygıyla, muhabbetle tekrar selamlıyorum.